Selam egzotik hobiciler. Arkadaşlar bugün günlerden Formica Sanguinea. Formica Sanguinea köle yapıcı bir tür arkadaşlar. Daha öncesinde doğadan köleleriyle birlikte bir koloniyi alıp sizlere video serileri hazırlamıştım. Ancak hiç bu şekilde yeni uçmuş bir kraliçenin sıfırdan bir günlük denen günlük tarzdaki bir videosunu çekmemiştim. Bu arada günlük derken bundan sonrası için arkadaşlar sezon başladı biliyorsunuz. Hatta başlayalı bayağı oldu. Bundan sonrası için ben de bu şekilde video günlükleri çekeceğim. Video günlükleri çekeceğim derken e, burada şu algılanmasın arkadaşlar, işte Camponotus, Sancus, Tetramorium, ne bileyim işte e, Messor. Bunların günlüklerini çekmeyeceğim arkadaşlar. İnternete yazdığınız zaman zaten beş yüz tane çıkıyor bunlardan günlük çeken arkadaşlar. Sağ olsun, hepsinin ellerine sağlık. Ama e, yapılmamış olanı yapmaya daha çok elimizden geldiğince çalışalım ki e, özgün videoları çıkartmaya, özgün içerikler çıkartmaya çalışalım. Şimdi bu noktada e, mesela Formica Sanguinea bence çok güzel e, günlüğü çekilebilecek bir tür. Yumurta alabilir miyiz, alamaz mıyız bilmiyorum ama ne yaparız? E, Formica Sanguinea'nın doğada köle yapıp yani ne yapıyor? Bir koloni keşfediyor e, çiftleştikten sonra. Gidiyor koloninin içerisine kokusunu birebir salgılayarak diğer kraliçeyi buluyor. Örneğin Formica Fusca diyelim atıyorum ya da Formica A, Formica B. Bunun e, yuvasının içerisine giriyor. Kraliçeyi öldürüyor. Daha sonrasında buradaki işçileri kendisi için köle olarak kullanmaya başlıyor. E, diğer bir türün işçilerine. Ben, benim diğer videomdaki türün işçileri neydi? Siyahtılar. E, siyah işçileri kullanmaya başlıyor. Daha sonrasında kendisi yumurtluyor. Bu yumurtalarına bir güzel paşa paşa baktırıyor arkadaşlar. E, diğer bir yandan da şöyle yaklaştırayım. Makro takılı değil ama yine de fena gözükmüyor. Toraksını vesairesini de inceleyin. Farklı görüşler varsa bu Formica Sanguinea değil bilmem ne diye bakarız. Yine internetten de birazdan beraber araştırırız. Baktığım kadarıyla ve çevremdeki yakın arkadaşlarımın da yine bana görüşlerini belirttiği kadarıyla bu Sanguinea gibi gözüküyor. Dediğim gibi yine farklılık varsa düzeltme yaparız. Biz Sanguinea üzerine videomuzu anlatalım. Ee, nerede kalmıştık? Evet, yuvaya girdi. Ee, kraliçeyi öldürdü, mevcut kraliçeyi. Kendisini kraliçe Ağa Paşa ilan etti. Bu dakikadan sonra yaptığı iş yumurtlamak. Yumurtalarına, ölen kraliçenin işçilerine baktırmak ki onlar da sahiplenmiş oluyor bu durumda. Daha sonrasında kendi işçileri çıktığı zaman arkadaşlar bu diğer kraliçenin mevcuttaki geride bırakmış olduğu binlerce yumurta ve binlerce işçiyle beraber kendi işçileri de türemeye başlıyor. Çift renkli işçiler oluyor. Bu videonun altına da açıklama kısmına da ilgili linkleri paylaşırım ki oradan izlememiş olan arkadaşlarımız da takip edip izleyebilirler bu sayede. Ee, anlatmaya devam edelim. Kendi işçileri çıktıktan sonra da arkadaşlar kesinlikle pes etmiyor. Yani diğer kraliçenin çünkü yumurta sayısı belli. bin tane işçi, bin tane yumurtası varsa bu bin tane yumurta eninde sonunda ne yapıyor?
E, larvalardan, pupalardan her neyse çıkıyor. Çıktıktan sonra e, artık yeni kölelere ihtiyaç var. Yeni kölelere de nasıl yapıyor? Kendine ait, kendisi yumurtladığı işçiler çevreye yayılıyorlar arkadaşlar. Bulunduğu bölgenin çevresine. Ve ne yapıyorlar? Mevcut köle yapabilecekleri yuvalar var mı yok mu? E, bunları araştırıyorlar. Daha sonrasında bu yuvaları bulduktan sonra bu yuvalara baskınlar yapıyorlar. Önceden bir öncü birlikler gönderiyorlar. O öncü birlikler tespit ediyor. Ha, bunları tokatlarız biz, e, Tonga'ya getiririz diye. E, biraz mahalle ağzıyla anlatıyorum ama durum tam olarak bu yani arkadaşlar. E, öncü birlikler ondan sonra keşif yaptıktan sonra hurra haydi yavrum e, sağlam bir birlik gönderiyorlar. Buradan e, işte ne yapıyorlar? Larvaları, pupaları çalarak e, hemen kendi yuvalarını taşıyorlar. Onlara da sonradan tekrardan e, besleyip onlara da çıkıp onların da köle olmasını sağlıyorlar ve bu şekilde ilerliyorlar. Her uçuşta da bu e, serüven devam ediyor. E, ben bunu Lasius emarginatus'ların taşınma videosunu at, atmıştım kanala. Lasius emarginatus'ların videosunda görmüşsünüz nerede bulduğumu. Evimizin önündeki bahçelik alanda biraz temizleme yapıldı arkadaşlar. Yaza hazırlık olsun diye, bir de bu virüs pandemi sürecinde işte bahçemiz kullanılsın diye. Bu süreçte ağaçlar vesaire temizlendi. Bir dere geçiyor. Derenin kenarlarında Formica işçileri görüyordum ama Sanguinea olmadıklarına yüzde yüz eminim. Çünkü bunlar Rufibarbis işçileri belli yani, küçük işçiler. Ama hiç bu civarda, bu çevrede bir Sanguinea işçisine vesaire rastlamadım. Çünkü Sanguinea'nın işçileri gayet gözle görülür bir şekilde ayırt edilebilecek büyüklükteler. Hatta sanırım bu Formica Sanguinea'ların ismi bir yandan da Türk, yani Türkçe'de diyeyim, yani Türkiye'de şöyle adlandırılıyor. Kan kırmızısı karınca olarak adlandırılıyor. Nedeni de torakslarının büyüklükleriyle ve aşırı derecede koyu kırmızı olmasından kaynaklı. Mesela bir Rufibarbis işçisi gördüğünüz zaman tamam toraksta kızıllık vardır. Turuncuya çalan ya da kiremit turuncusuna çalan bir kızıllık vardır. Ee, ama Rufibarbis ve Sanguinea işçilerini birbirinden ayırabilirsiniz. Dediğim gibi ben çevrede kesinlikle görmedim. Bahçemizde bir, ta bir tadilat, bir yenilik yapıldı. O sırada işte Emarginatuslar e, eski bir kütüğün içine e, kazık mı diyeyim, kütük mü diyeyim neyse onun içerisine yuvarlanmışlardı ve o e, kütük yerinden sökülünce de telaşla hayvanlar sağa sola dağılıp ne yaptılar? İşte yuva aramaya, işte mevcut eski yuvayı taşımaya başladılar. Transferle açıkçası biz hani rehber video diye anlatıyoruz. Kanalda ben paylaşıyorum ya, işte test tüpü kirlendi, diğer test tüpüne nasıl transfer ederiz diye. Onlar da bir nevi kendileri doğal yöntemle transfer oluyorlardı ve hatta <laughs> işi abartıp bildiğimiz Segestra örümceklerinin yuvalarının içine yuva, e, yuvalarını taşıdılar. Yumurtalarını, larvalarını. Kraliçe de taşınmıştır mutlaka ama biz denk gelemedik ona.
Tam o sırada işte tam o bölgede, orası bizim bina apartmanımızın bodrumuna inen kısım. Tam o apartmanın bodrumuna inen kısımda gözüme bir hareketlenme çarptı. Şöyle bir baktım uzaktan. İlk önce bir arı zannettim. Arı olabilir, örümcek ağına takılmıştır falan. Orada çok bayağı örümceklerin olduğunu biliyorum çünkü. Haliyle bodrum. Sonrasında biraz daha bakınca Formica işçisi olduğunu düşündüm. Bizim namı değer karınca aslanına veririz diye düşündüm. Yanına biraz daha bir yaklaştım ki toraks bayağı bildiğin kraliçe. Ama hiç o hala o an bile Sanguinea benim aklımda yok. Ha dedim bir Formica kraliçesi buldum falan. Ama meğersem ki bu bizim namı değer köle yapıcımızmış. Kan kırmızı karıncamızmış arkadaşlar. Ee, şimdi birlikte e, bakalım, inceleyelim. E, neler var? Mesela Rufibarbis'in sırt kısmında onu çok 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 rahat ayırt edebileceğiniz ilginç bir desen var. Rufibarbis'in desenini ben size açayım. Evet, e, bakalım birlikte şimdi Formica e, kraliçelerine. Mesela Rufibarbis'ten bahsediyorduk. Rufibarbis'e bir e, göz atalım arkadaşlar. Şimdi bakın kraliçelerde Rufibarbis'in, hatta ayrıca şuraya Formica Rufibarbis Queen diye yazalım. Onu çok ayırt edici e, bir özellik göreceksiniz şimdi tam toraks kısmında. Bakalım, bakın. Şu, şu deseni görüyor musunuz? Çok da hoşuma gider benim bu deseni. Şöyle. E, şu tam toraksın üzerindeki kısım arkadaşlar. Belli başlı bir ayırt edici özelliği var Rufibarbis'in. Birkaç görselden daha bakalım. Yine buradan da öyle şekilde. Yani fotoğraftan bile anlaşılabiliyor bu desen. Onun dışında başka formikalarda e, hangi e, kraliçeler var? Mesela e, Fusca'yı arkadaşlar çok rahat e, diğerlerinden ayırt edebilirsiniz. Tıpkı Formica görünümü. Ancak renk siyah. İşçileri de yine böyle füme gibi, koyu gri gibi işçileri olur e, fuskularında. Şuradan bakabilirsiniz. Gel gelelim Sanguinea'nın toraksı. Arkadaşlar hemen Formica Sanguinea diye yazalım. Şuraya yazmışız zaten. Görsellerden bakalım. Mevcut bir görsel. Bakın Rufibarbis'e göre fark edebileceğimiz özellikleri. Sanguinea Queen diye yazalım. Evet. Tam bizim kraliçemize uygun toraks kısmı. Bakın.
Ee, şu koyu renk toraks. Buradan da yine şu görselden de anlayabiliriz. Hemen bizim kraliçemizin videosuna geçelim. Bakın yaklaşıyorum ve aynen direkt fotoğraftaki e, kraliçeyle aynı. Formica Sanguinea olduğunu artık buradan teyit etmiş olduk bir nevi. Şimdi bundan sonra bu e, kan kırmızısı karınca dediğimiz vatandaşın günlüklerini atmaya çalışacağım. İnşallah ölmez de yaşatırsak. Umarım yumurtlatabiliriz. Yumurtlatamazsak bile dediğim gibi doğadan fuskaların veyahut da yine bunun köle yapabileceği bazı türler var. Bu türlerin yumurtalarından bulup eklemeye çalışırım. Bunların bir deneme yanılma yöntemi yaparız. Bir bakalım e, neler olacak, e, başarılı olabileceğiz mi? Bunun video serilerini merakla bekleyeceğinizi düşünüyorum ben. Ki yani daha hazırlamadan ben bile şu anda bir kendi içimde bir merak uyandırmaya başladım. Acaba ne yere gelecek diye. Bunun dışında da yine alışılagelmedik çevreden bulduğum çok enteresan, e, nadir görülen, ülkemizde nadir olan ve daha nadirlikten ziyade daha az günlüklerini bulabileceğiniz karınca türlerinin de yine videolarını paylaşmaya çalışacağım. Örneğin Nitens'in video serilerini yapmaya çalışmıştım hemen e, bahar başında. Nitens'ler ne durumdalar diye sorarsanız şuradan hemen e, araya geyiğini sıkıştıralım. Multi'yi göstereyim size. Şöyle kameramızı alalım. Makroda değilim ama görün işte. İki kraliçe birden e, yumurtaları besliyorlar. Bir tane artık larva aşamasına gelmiş yumurta var. Bir tane daha larvaya yakın bir yumurtamız var. Şekerli suyu böyle e, şerbeti çok koyu kıvamda veriyorum. Arada bir tırtıklıyorlar. Bazen hiç suratına bakmıyorlar. Yani salam, e, sosis tarzı şeylere hiç bakmadılar zaten. Tek olanları göstermiyorum. Onların yumurtaları daha da küçük. Keşke onların ikisinden multi yapsaydım diyorum. Hatta yol yakınken yapsam mı diye de yine de düşünmeye de baş, e, devam ediyorum. Bunun dışında ne göstereyim size videoyu kapatmadan? Ne göstereyim ek olarak? Ee, hani dedim ya size tetramoriumların günlüklerini yapmayacağım, işte çok bilindiktir vesaire. Ne yapmıştık? Biz yedi kraliçeli tetramorium günlükleri diye bir seri başlatmıştık arkadaşlar. Tam tetramorium uçuş dönemi şu anda. Bu daha bunları bugün bu sabah buldum. Yarın da yine çıkacağım. Mutlaka bulurum. yediye tamamlayacağım. O yarım kalan bazı nedenlerden dolayı ki çevremdeki arkadaşlar biliyorlar hangi nedenlerden dolayı o seri yarım kaldı. Ee, bu yarım kalan serinin de devamını çekeriz. yedi kraliçeli tetramorium olarak on, o seride tam da işçi aldığım dönemde aslında kesinlikle devamını görmemiz gereken dönemde bırakmak zorunda kalmıştım Tetra, yedi kraliçeli tetramoriumları.
E, halbuki bir iç savaş olacak mı yoksa birbirlerine alışacaklar mı ya da en güçlü kraliçe mi sona kalacak? Tüm bu soruların yanıtını alabilirdik. İnşallah şimdi buraya ben kısmet olursa beş tane daha kraliçe ekleyeceğim. Sonrasında günlükleri çekeriz. Yani bilindik türlerden Sanchus'tur, işte Messor'dur, şudur budur. Bunların işte günlüklerini çekmeyeceğim demiştim ama böyle çok enteresan denemelerin günlüklerini yine çekmeye de tabii ki de devam ederim. Çünkü e, Multi Queen'de e, Tetramorium'da çok fazla bir video belki bulamayabilirsiniz. Ki yedi kraliçe hani deneyen var mı bilmiyorum. Belki internette EgzotikHobi ilktir yani bu alanda. Şöyle bu fıstığımıza makrosuz bir iki yakın çekim daha yapalım. Ben şöyle elimi alayım. Hiç makro lense geçmeyeceğim çünkü uzatmayacağım videoyu. Daha fazla bayağı geyik yaptık zaten. Şöyle inceleyin. Çok güzel be. Bu var ya, bu var ya, tam şu an bunu Amerika'ya göndereceksin, linç etsinler. Köleci ya bu. <laughs> Orada siyahi kökenli insanlara, işte kendi vatandaşlarına zulüm ediyorlar ya polisler vesaire. <laughs> Bu Sanguinea'yı da gönderelim, orada soyunu kuruturlar bunu. Seni köleci seni. Çok güzel ama ya, mükemmel bir şey. Umarım yumurtlar ve e, serilerde güzel içerikler çıkartırız bu arkadaşımızla beraber. O kadar tesadüfen geldi ki yani videonun ortalarında da anlattığım gibi Sanguinea'ya dair hiçbir şey yok. En yakın Sanguinea kolonisi bunu buradan bulduğum koloniyi diyeyim daha doğrusu. yirmi yirmi beş kilometre uzakta ve dağ başındaydı. Bir şey vasıtasıyla mı geldi? Bir şeyin ne bileyim bazen köyden apartmanımıza işte gelenler falan oluyor. Onların araçları vasıtasıyla mı geldi de oraya girdi hiç bilmiyorum. Bunu da öğrenemeyeceğiz zaten. Bundan sonrası gelişimini öğrenebileceğiz sadece. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, zaman ayırdınız bize, izlediniz. Ee, beğen butonuna basmayı, eğer hala abone değilseniz mutlaka abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bize arkadaşlarınıza tavsiye edin. Ee, en kötü haftada bir kez video içeriğimiz gelmeye devam edecek. En yoğun dönem olduğu için de e, ne kadar pandemi de olsa artık yasaklar da azaldı ki ben zaten elimden geldiğince dağ başlarına gidiyorum. Bol bol size içerik üretip paylaşmaya da devam edeceğim. Ee, teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.